Erd Game kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben İlkay. Bugün 6. bölümde You Are The Judge oyunumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada biraz rahatsızım. Sesim kötü geliyor olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Bazen öksürme, hapşırma gibi şeyler de duyabilirsiniz. Şimdiden özür diliyorum bunlar için. Çok vakit kaybetmeden hemen Isabella Thompson cinayet davamıza geçiş yapalım. 4 adet mailimiz varmış. Bakalım. Benim adıma kabineyle görüşmüş, düşünceler oldukça olumlu karşılamışlar. Bunları zaten daha önceki bölümlerde okumuştuk. Yer alan cinayet şüphesi olay yeri araştırmamızı istiyorlar. Avukatlar bizimle görüşmemizi istiyor. Hemen şuradan olay yerine gidelim, inceleyelim. Hemen birinci bakalım. Bir ayak izi var. Olay yeri detaylı olarak incelendiğinde 42 numara bir ayakkabı izine rastlanmıştır. Şüpheli veya tanık kimliğiyle henüz ilişkilendirilmemiştir. Ayakkabı izi zeminde belirgin bir şekilde bırakılmıştır. Ayakkabı izi olay yeri ekibi tarafından detaylıca incelenmiş ve ölçülmüştür. Önemli bir fiziksel delil olduğu belirtilmektedir diyor tutanakta. Hemen ikinci delilimize bakalım. Olay yerinde cesedin bulunduğu konum ile örtüşen kurumuş kan izleri bulunmaktadır. Kan için laboratuvara gönderilen numuneden gelen analiz sonuçlarına göre bulunan kanların maktul Joshua Mitchell'a ait olduğu saptanmıştır. Kurumuş kan izi üzerinden olayın gerçekleşme şekli ve yaralanma detayları araştırılmaktadır diyor. Olay yerinde oldukça az sayıda güvenlik kamerası tespit edilmiştir. Güvenlik kameralarının tek tek incelenmesi için dükkan sahipleriyle görüşüldüğünde yalnızca bir kameranın aktif olarak çalıştığı belirlenmiştir. Kamera kayıtları kaydederek mahkemeye iletilmiştir diyor. Olay yerimiz bu kadardı. Hala burada 4 tane mail var gözüküyor. Her seferinde bunlar gözükecek mi acaba? Avukatlarımızı çağırabiliriz şimdi. Avukatlarımızla ön görüşme yapalım.
Davacı avukat Maktul Joshua Mitchell oldukça sakin, sessiz yaşantıya sahip bir kitap editörü olarak çalışmaktaydı. Cinayet öncesi çevresinin bahsettiğine göre davalı taraf olan Isabel ile mesleki anlamda çekişmeleri mevcuttu ve Isabel maktulün mesleki konumunu elde edemediği için oldukça sinirliydi. Hatta ofiste yer alan ufak minyatür heykeli maktulün başına fırlattığı tanıkların ifadesinde mevcuttur. Cinayeti Isabel'in işlediği kanıt ve tanıklar doğrultusunda kesin olarak görülmektedir. Bu sebeple davanın cezalandırılmasını talep ediyoruz diyor. Davalı avukatı müvekkilim davacı tarafından belirttiği üzere yakın zamanda mesleki çekişmeler doğrultusunda çeşitli kavgalar yaşadığını kabul etmektedir. Fakat bu durum asla kendisinin canına kastedecek seviyede olmamıştır. Anlık sinir yükselmeleri ve kariyer hedeflerinin gerçekleşmemesi sebebiyle zaman zaman tansiyon artmıştır. Müvekkilim üzerine atfedilen cinayet suçlarını kesin bir dille reddetmektedir diyor davalı avukatı. Herhangi bir itirazları da bulunmadığına göre hemen davaya geçebiliriz hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde geçip hızlı bir şekilde çözelim. Dava öncesi 50 dolar kaybettik. Şu karttan hiç doğru düzgün bir şey çıkmıyor bize ya. Davayı başlatıyoruz. Önce bakalım durumlarına. Davacımız sağdaki, davalımız soldaki. Davacımız saygılı, sakin, özenli. Davalımız saygılı, gergin ve özenli. Şöyle hemen dosyamızı açalım. 45 yaşındaki Joshua Mitchell mahallesinde bulunan çöp konteynerinin kenarında ölü bulunmuştur. Zeminde kurumuş kan izleri ve ayakkabı izleri dikkat çekmiştir. Joshua ünlü bir kitap editörüdür. Mahallesinde sessiz ve sakin bir yaşam sürmekteydi. Çevresinin bahsettiğine göre son zamanlarda biraz gergin ve davranışları değişken durumdaymış. Cinayet gece saatlerinde işlenmiştir. Güvenlik kamera kayıtlarına göre siyah bir şapkası ve kalın bir montu olan kişi cinayeti işlemiş fakat yüzü belli değil. Arkadaşlarının bahsettiğine göre Isabel Thompson isminde iş arkadaşı işini ele geçirmek istemiştir. Bu konuda tartışmalar yaşamışlardır diyor. 3 tane tanığımız var. Kanıt olarak bir tane güvenlik kamera görüntümüz var. Başka da yok. Aslında oyuna şey eklenebilir. Mesela ölüm sebebi neydi, şuydu, buydu gibisinden otopsi raporu gibi bir rapor eklenebilir yani. O rapor doğrultusunda da bazı çünkü gelişmeler olabilir. Atıyorum bir İşte sağ ellidir, sol ellidir, sağ elden bıçak şöyle yapılmıştır veya silah şuradan ateşlenmiştir gibisinden. Hani böyle otopsi raporları da aslında oyunda daha belirleyici şeyler olabilir yani bu şekilde. Belki ileride görürüz. Kanunu bir göz atalım. Bir kişi kasten başka bir kişinin ölümüne neden olursa cinayet suçu işlemiş olur. Cinayet suçu din, dil, ırk gibi herhangi bir nedenle ayrımcılığa uğramasının da bir sonucu olarak kabul edilirse suç daha ağır bir ceza ile cezalandırılır. Cinayet suçu canavarca bir histe veya ve tasarlayarak işlendiyse 18 yıldan başlar ve 100 yıla kadar arttırılabilir diyor. Hemen davacıyla görüşelim. Size Isabel Thompson'ın Joshua Mitchell'i öldürdüğünü düşündüren nedir? İkili arasındaki mesleki çekişmeler ve önceki kavgalar göz önüne alındığında durumun mesleki mücadele boyutunu aştığı düşünüyor ve Isabel'in Joshua'nın canına kastetmek için gerekli motivasyona sahip olduğuna inanıyoruz diyor. Bu arada olay yerinde bulunan 42 numara bir ayakkabı vardı. O bence çok belirleyici olacak. Joshua Mitchell'in Isabel Thompson arasındaki çekişmeden söz eder misiniz? Joshua ile Isabel arasında gitgide artan ve artık son zamanlarda ofis ortamına da aleni şekilde yansıyan mesleki çekişmeler ifadelerinde mevcuttur. Bu çekişmelerin iş etiğine uymayan boyutta olduğu da ortadadır. Joshua'nın ölümüyle ilgili başka herhangi bir şüpheli görüyor musunuz? Hayır. Tabii net. Ya burada herhangi bir not almaya ihtiyaç duymuyorum. Şey belli yani. Isabel Thompson'la görüşelim. Joshua ile aranızda neden çekişmeler yaşandı? Diyoruz. Şimdi yükselmek istiyorum. Ancak onun sürekli bana engel olduğunu düşünüyordum. Kendisi beni kıskanıyordu ve bu nedenle aramızda çekişmeler yaşandı diyor. Cinayetin işlendiği gece ne yaptınız diye soruyoruz. Cinayetin işlendiği gece evdeydim. Yeni çıkan bir diziyi seyrediyordum diyor. Joshua ile son görüşmeniz ne zaman oldu? Bir gün önce, hayır sanırım birkaç gün önce ofiste gerçekleşti, tartıştık ama ona zarar vermek gibi bir niyetim kesinlikle yoktu. Zaten sık sık tartıştığımız için bu duruma alışmıştım. O yüzden beni çok da etkileyen, kızdıran bir durum olmaktan çıkmış, sıradanlaşmıştı diyor. Kendisi.
Şimdi tanıklarımızla tek tek görüşelim. Sarah Reynolds. Joshua hakkında ne söyleyebilirsiniz diyoruz. Joshua oldukça sakin ve düzenli bir yaşam tarzına sahip biriydi. Kendisiyle yakın arkadaştık ve sık sık görüşürdük diyor. Joshua ve Isabel arasında yaşanan kavgalar hakkında söyleyecekleriniz nelerdir diyoruz. Sık sık ve çoğunlukla da tansiyonu yükseldiği tartışmalardı. Son derece kırıcı sözleri birbirine söylediklerine şahit oldum diyor. Sarah. Benjamin Anderson. İkinci tanığımız. Joshua'nın cinayet gününde gördünüz mü diyoruz. Evet, spor salonundaydı. Formuna önem veren biriydi. Kendisiyle merhabalaştıktan sonra ben de günlük rutin sporumu yaptım ve daha sonra kendi spor salonundan ayrıldı diyor. Cinayet günü olay yerine hiç uğradınız mı diyoruz. Hayır, uğramadım diyor. Joshua'nın son zamanlardaki davranışları hakkında herhangi bir ipucu yakaladınız mı? Spor salonuna geldiği zaman da Joshua'nın daha gergin ve stresli olduğunu fark ettim. Ancak onun ölümüne dair herhangi bir ipucu yakalayamadım. Böyle bir olayın yaşanacağı da aklımın ucundan dahi geçmezdi diyor Benjamin. Samuel Moore, üçüncü tanığımız alıyoruz. Cinayet gece saatlerinde gerçekleştiğinde siz ne yapıyordunuz diyelim. O gece işten geç geldim ve eve gitmek üzereydim. Yolda olay yerine yakın bir noktada durdum ve polis ekiplerinin gelmesini bekledim diyor. Cinayetin işlendiği gece herhangi bir şüpheli bir şey fark ettiniz mi? Olay yerine polis ekipleri geldiğinde zeminde kurumuş kan izleri ve ayakkabı izleri olduğunu fark ettim. Ayrıca olay yerinde bir not kağıdı bulunduğunu da duydum diyor. Not kağıdı bulunduğunu da duymuş. Biz bir not kağıdı görmedik bu arada. Joshua ve Isabel arasındaki gerilimi veya kavgaları duydunuz mu? Evet, çevremizdeki insanlar arasında konuşulan bir çekişmeydi. İkisi de iş yerinde sık sık tartışırdı diyor. Şuradan da bir kameramızı izleyelim. Yani görüldüğü üzere burada bir erkek var. Kadın değil. Bot izi de erkeğe ait. Görseldeki kadın değil. Bu dava daha basit olamazdı şöyle. Bunu çizgisini atsın diye yaptım tam olarak. Buradan karara hemen hızlıca geçebilirim. Suçsuz bulunuyor.
Masum, herhangi bir kanıt yok elimizde. Keşke bütün davalar bu kadar kolay olsa. Eşiniz komşular için bir akşam yemeği vermeyi planlıyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu harika bir fikir diyelim. Eşimizle aramızı iyi tutalım. Evet, şimdi Daniel Hayes yine cinayet davası. Hemen ona geçiş yapalım. Bu arada birinci sezonun son davasına geçmiş bulunmaktayız. Hemen öncelikle maillerimizi kontrol edelim. Merhaba efendim, maalesef henüz iyileşmedim ve sanırım gittikçe daha kötü oluyorum. Bu durum kaliteli bir araştırma yapmama büyük oranda engel oluyor. Geçmiş davanızla alakalı yine kısa bir araştırma yapabildim. Ve şu an bu ülke gündeminde olan sosyal medya yasası sebebiyle kararınız pek konuşulmadı. Neyse ki hastalığım sürecinde ülke farklı gündemleriyle meşguldü ve sizin kararlarınız pek sorgulayamadılar. Müsaadenizle demiş. Yine hükümet olay yerine gitmemizi istiyor. Avukatların bizimle görüşmek istediğini söylüyor. Hemen sosyal medyayı kontrol edelim. Sevgilimden ayrıldım, lütfen birisi bana dondurma getirsin diyor. Bakalım bizle ilgili herhangi bir şey var mı? Ama bizle alakalı pek bir şey yok. Gördüğüm kadarıyla. Ama o zaman buradan olay yerine geçelim. Aslında gazeteleri de okumamız gerekiyor. Çok atlıyorum ben bunları bu sefer. Bir tane kanıtımız var. Adaletsizliğin bedeli ölümdür. Olay yerinde yapılan incelemelerde cesedin bulunduğu bankın üzerinde yalnızca bir adet not kağıdına rastlanmıştır. Not kağıdının üzerinde haksızlığın bedeli ölümdür yazmaktadır. Bu adaletsizliğin bedeli ölümdür yazmakta mıdır? Orası meçhul. Not kağıdı üzerine yapılan parmak izi analizi sonucunda herhangi bir parmak izine rastlanmamıştır. Olay yerinde inceleme ekibinin tespit edebildiği farklı bir detay bulunmamaktadır diyor. Haksızlığın diyor, adaletsizliğin diyor. İkisi de aklımızda bulunsun. Olay yerimizde tek delil vardı. Bir not kağıdı. Üzerinde de herhangi bir parmak izi vesaire yoktu. Hemen şu yazısını yine kaldıralım şöyle yaparak. Buradan hemen avukatları çağırabiliriz.
Davacı avukat maktul Olivia Bennett şehirde yer alan gazetelerden birinde çalışmaktadır. Yakın zamanda davalı taraf olan Kevin Murphy ile uzun süren bir boşanma davasının ardından boşanmıştır. Davalı taraf boşanmanın ardından sürekli olarak Olivia Bennett ile iletişime geçmeye çalışmış, onu rahatsız etmeye devam etmiştir. Olivia bu durumun ardından mahkeme kararıyla uzaklaştırma emri çıkartmış fakat Kevin Murphy bu kararı bir kez ihlal etmiştir. Davalı tarafın boşanmak istemesi olay yerinde bulunan not kağıdı doğrultusunda davalı tarafın cezalandırılmasını talep ediyoruz diyor. Davalıya bakalım. Avukata. Müvekkilim eşiyle mutlu bir evli olduğunu fakat eşinin daha sonrasında başka biriyle aşk yaşaması sebebiyle ayrılmak istediğini belirttiğini söylemiştir. Bu duruma rağmen eşini seven müvekkilim boşanmak istememiş fakat daha sonrasında mahkeme kararıyla boşanmak zorunda kalmıştır. Bir süre onu takip ettiğini, konuşmaya çalıştığını kabul etmektedir fakat ona herhangi bir zarar vermemiştir. Sadece yine onu takip ettiği bir gün boşanma sonrası birlikte olduğu diğer adam ile şiddetli bir tartışma yaşadığını ve eski eşine tokat attığını görmüştür. Suçlamaları reddetmekteyiz diyor. Herhangi bir itirazları da bulunmadığına göre hızlı bir şekilde davaya geçebiliriz. Yine bu kartı seçeceğim. Bu sefer 50 dolar nakit alacakmışız. Güzel. Evet, davaya başlıyoruz. Hemen dosyamızı açalım. Gece yarısında gazeteci Olivia Bennett gizemli bir şekilde ölü bulundu. Ceset şehir merkezinde yer alan parkta yer alan bir bankta bulunuyordu. Bankta ufak bir not kağıdı yer alıyordu. Bu not kağıdında haksızlığın bedeli ölümdür yazıyordu. Gazetecinin yakın zamanda eski eşi Daniel Hayes ile boşandığı ve eşinin bu boşanmayı kabullenmediği ve sürekli olarak Olivia Bennett ile iletişime geçmeye çalıştığı belirtilmiştir. Olay yerinde polisin herhangi bir parmak izine rastlanmamıştır. Daniel Hayes diyor. Bir saniye arkadaşlar, bir şey kontrol etmem gerekiyor. Burada Kevin Murphy ile uzun süren bir boşanma davasının ardından boşanmıştır diyor. Burada eski eşi Daniel Hayes diyor. Bayağı kafamız karıştı şu an. Yani isimler çok farklı nedense şu an. İki tane tanık var. Not kağıdı, mahkeme kayıtları, maktulle dava arasında gelişmiş mahkeme kayıtları ve güvenlik kamerası görüntüsü varmış. Notumuz burada tabii. Haksızlığın bedeli ölümdür. Mahkeme kayıtlarında Eski eşinin talebi üzerine Daniel Hayes hakkında uzaklaştırma kararı çıkarılmasına ve bu kararın taraflara yazılı olarak bildirilmesine karar verildi. Diğer kararda da karar sanık Daniel Hayes'in 800 TBL 875 uzaklaştırma kararını ihlal ettiği gerekçesiyle para cezasına çarptırılmasına karar verilmiş. Bir defa ihlal ettiği kayıtlarda gözüküyor. Ama isimler konusunda hala tabii sıkıntıdayız. Çünkü burada Daniel Hayes diyor, burada Kevin Murphy diyor. Hemen bir kontrol edelim. Davacı saygılı, sakin, özenli, davalı saygılı, gergin, özensiz. Kanunumuzu bir kontrol edelim öncelikle. Az önce de okumuştuk zaten, tekrar okumaya gerek yok diye düşünüyorum. 18 yıldan 100 yıla kadar arttırılabiliyor ceza. Hemen o zaman üstlerine aslında tıklayıp direkt geçiş yapılabilse olur. Önce davalıyla görüşeceğim. Olivia Bennett ile boşanma süreciniz nasıl gelişti? Boşanma sürecimiz başlangıçta zorlu olsa da sonunda boşanmayı kabul ettim. Takdir edersiniz ki birlikte aile kurduğumuz insanları kaybetmeyi hemen kabullenemeyebiliriz. Bir süre sonra da başka bir adamla birlikte olduğunu söyledi ve bu beni hem üzdü hem de kırdı diyor. Olivia ile iletişiminiz nasıl devam etti? Boşandıktan sonra eşimi, pardon, alışkanlıkları öylece kolayca bırakılmıyor. Eski eşimi takip ettim ve konuşmaya çalıştım. Ona zarar vermek gibi bir niyetim kesinlikle yoktu diyor. Olay günü neler yaşandı? Olay günü kendisini yeni erkek arkadaşıyla şiddetli bir tartışma yaşarken gördüm. Ona fiziksel olarak zarar vermedim. Sadece tartışmanın bir parçasıydım diyor. Davalı taraf. Davacı tarafı dinleyelim. Harper Gray. Neden Kevin Murphy'nin cinayet işlediğini düşünüyorsunuz? Evet, isimler konusunda sıkıntı yaşıyoruz şu an. Olivia'nın boşanma sürecinde uzaklaştırma emrine rağmen davalı Kevin Murphy onu rahatsız etmeye devam ettiğini ve cinayetin bu rahatsızlık nedeniyle gerçekleştiğini düşünüyoruz diyor. Uzaklaştırma emri konusunda ne gibi önlemler alındı diyor. Mahkeme uzaklaştırma emrini çıkartarak Olivia Bennett'i rahatsız etmeyecek şekilde koruma altına almıştır. Ancak Kevin Murphy bu emri ihlal etmiştir diyor. Cinayetle ilgili olarak başka herhangi bir şüpheli görüyor musunuz diye soruyoruz. Davada gördüğümüz tek şüpheli Kevin Murphy'dir diyor. İsimler konusunda çok büyük sıkıntı yaşıyoruz. Burası Kevin Murphy diyor. Burası Daniel Hayes miydi? Evet, Daniel Hayes diyor.
Evelyn Jones tanık 1 soralım. Olivia Bennett ile yakın arkadaştınız. Onun hakkında ne söyleyebilirsiniz? Kariyerine odaklı bir gazeteciydi ve son zamanlarda boşanma süreci nedeniyle biraz stres altındaydı. Bu süreç onu yormuştu fakat yine de işlerine özveriyle bağlıydı diyor. Olay günü Olivia Bennett ile son iletişiminiz neydi? Kendisiyle normal bir şekilde iletişim kurmuştuk. Sıradan bir sohbetti ve gündelik işlerden söz ettik diyor. Evet, ilk tanığımız Olivia'nın arkadaşı. İkinci Abigail Tyler. İkinci tanığımızda soruyoruz. Olivia Bennett ve Kevin Murphy arasındaki boşanma sürecine tanık oldunuz mu? Evet. Boşanma süreçleri boyunca çift arasındaki gerilime ve zorluklara şahit oldum. Başlarda aile arasında çözülebilecek bir mesele olduğunu düşünsem de gerginlik ciddi manada artıyordu diyor. Kevin Murphy'nin Olivia Bennett'i takip ettiğine dair herhangi bir bilgiye sahip misiniz? Evet, Olivia bu yüzden uzaklaştırma emri çıkarmak durumunda kalmıştı diyor. Olay günü Kevin Murphy'nin davranışları hakkında ne biliyorsunuz? Kendisi yani Kevin Murphy eski eşinin yani yeni erkek arkadaşının pardon eski eşinin yeni erkek arkadaşıyla pardon buradan değildi. Şuradan. Eski eşinin yeni erkek arkadaşıyla şiddetli bir tartışma yaşadığını gördüğünü söyledi diyor. Son tanığımız da böyle söyledi. Hemen kayıtları bir inceleyelim. Yine yüzü gözükmüyor ancak kafa kel. Bunu anlayabiliyoruz. Şöyle baktığımız zaman o olduğunu düşünmüyorum. Ancak haksızlığın bedeli ölümdür. Notunun orada olması, uzaklaştırmaları alıp ihlal etmesi ve hala onu takip etmesi şüpheli yapıyor. Ben burada masum kararı vermeyeceğim gibi duruyor. İşte masum görünmüyor.
30 yıl hapis cezası <laughs> ve ceza yedik. Evet. Bu şekilde Yüksek Mahkeme Kurulu başkan seçimlerinin açık oylamayla yapılmasını istiyor. Mantıklı bir karar diyelim. Açık oylama her zaman. Aa, açık oylama pardon. Kafam karıştı bir an. Halka açık öyle şeyine gitti bir an. Yanlış seçeneği seçmiş olduk o yüzden. İkinci sezona geldik. Ancak ikinci sezona başlamadan bildiğiniz gibi maillerimizi kontrol edeceğiz. Hatta telefonumuz var. Evet, onu geçiştirdik. Şu an yeni davayla ilgili görüşüyor. Evet, 100 dolarlık bir ceza yemişiz. Burada da devam edeceğini söylüyor. Nakano çiftin geçmişte kavga etmesi ya da uzaklaştırma emrini ihlal etmesi davaların cinayet işlediği şeklinde yorumlanamaz. Kamera kayıtları, sunulan diğer deliller ve tanık ifadeleri davanın diğer cinayet suçu işlediğinin belirlenmesi için yetersiz düzeydedir. Evet, yani ben de kameradakini benzetememiştim ama diğer kanıtlar çok fazla onun yaptığını gösteriyor gibiydi. Bu arada insanlarla ilişkimize bakalım. Ne durumda? Başbakanla %41, kurulla 78, halk ile %50, eşim ara sıra kızla da ilişkimizi idare eder diyor %80. 8 doğru karar, 4 yanlış karar, 400 dolar cezamız var. 5 hapis cezası vermişiz, para cezası hiç vermemişiz. Masum kararı verilen dava sayısı da 7'ymiş. Bu şekilde bir bölümümüzün daha sonuna geliyoruz. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.